Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Aleykümselam. Merhaba arkadaşlar.
bugünkü huntımızda yak- yakaladıklarımız çok güzel.
Kadıköy Bit Pazarı.
Kadıköy Bit Pazarı, Feriköy Antika Pazarı'ndan aldığımız ve Şişli Toys Toys'dan aldığımız ürün Hot Wheels'ları tanıtacağız.
Şişli.
Tarmac. Matchbox, Mercedes, böyle Mercedes Benz. Bu da Mercedes. Böyle Germany Card Matchbox. Bu da Germany Card Matchbox Mercedes.
Mercedes'in hangi modeli?
Mercedes Benz Glee Coupe.
G L Kombi. Evet. Bu.
Bu fantastik tırlarımız. Böyle.
Öbürü.
Öbürü de böyle. Diğer modelimiz olan Cool Kombi. Volkswagen.
Tamam. Bu.
Bu Hot Wheels'ın premium olan bu elli beş Mercedes-Benz Blues Wonder. Ee, bu arkasındaki araç ise Mercedes-Benz üç, Mercedes-Benz üç yüz Cell. Bu Neon Speeders kartından McLaren F bir G T. G T D. Bu Nissan Z. Bu Toyota Land Cruiser seksen. Çok beğendik. O yüzden aldık. Bu Tarmac Mercedes. Mercedes-Benz S-Class Case. Mercedes-Benz S-Class. Mercedes-Benz S-Class Case. Pardon, bu bu
Normal modelde. Case olan modelimiz bu.
Case olan modelimiz bu. Böyle koydum. Bugünkü huntımız böyleydi. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda sizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.